13. mektup. Bismihi ve min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu ala men ittaba'al huda vel melamu ala men ittaba'al heva. Aziz kardeşlerim, hal ve istirahatımı ve vesika için adem müracaatımı ve hal alem siyasetine karşı lakaytlığımı pek çok soruyorsunuz. Şu sualleriniz çok tekerür ettiğinden hem manen de benden sorulduğundan şu üç suale yeni sayıt değil belki eski Said lisanıyla cevap vermeye mecbur oldum. Birinci sualiniz. İstirahatin nasıl, halin nedir? El cevap. cenab Erhamur Rahimine yüz bin şükür ediyorum ki, ehli dünyanın bana ettiği envai zulmü envai rahmete çevirdi. Şöyle ki, siyaseti terk ve dünyadan tecerrüt ederek bir dağın mağarasında ahireti düşünmekteyken, Ehli dünya zulmen beni oradan çıkarıp nefyettiler. Halik ı Rahim ve Hakim o nefyi bana bir rahmete çevirdi. Emniyetsiz ve ihlası bozacak esbaba maruz o dağdaki inzivayı, emniyetli, ihlaslı, barla dağlarındaki halvete çevirdi. Rusya'da esaretteyken niyet ettim ve niyaz ettim ki, ahir ömrümde bir mağaraya çekileyim. Erhamur Rahim'in bana barlayı o mağara yaptı, mağara faydasını verdi.'' Fakat sıkıntılı mağara zahmetini zayıf vücuduma yüklemedi. Yalnız Barla'da iki üç adamda bir vehamlık vardı. O vehamlık sebebiyle bana eziyet verildi. Hatta o dostlarım güya istirahatimi düşünüyorlar. Halbuki o vehamlık sebebiyle hem kalbime hem Kur'an'ın hizmetine zarar verdiler. Hem ehli dünya bütün menfilere vesika verdiği ve canileri hapisten çıkarıp affettikleri halde bana zulüm olarak vermediler.'' Benim Rabbi Rahimim, beni Kur'an'ın hizmetinde ziyade istihdam etmek ve sözler namıyla envar Kur'aniye'yi bana fazla yazdırmak için dağdağsız bir surette beni şu gurvette bırakıp bir büyük merhamete çevirdi. Hem ehli dünya, dünyalarına karışabilecek bütün nüfuzlu ve kuvvetli rüyasaları ve şeyhleri kasabalarda ve şehirlerde bırakıp akrabalarıyla beraber herkesle görüşmeye izin verdikleri halde beni zulmen tecrit etti bir köye gönderdi hiç akraba ve hemşehrilerimi, bir iki tanesi müstesna olmak üzere yanıma gelmeye izin vermedi. Benim halik Rahim'im, o tecridi benim hakkımda bir azim rahmete çevirdi. Zihnimi safi bırakıp, gıllu gıştan azade olarak, Kur'an-ı Hakim'in feyzini olduğu gibi almaya vesile etti. Hem ehl dünya, bidayette iki sene zarfında iki adi mektup yazdığımı çok gördü. Hatta şimdi bile 10 veya 20 günde veya bir ayda bir iki misafirin sırf ahiret için yanıma gelmesini hoş görmediler, bana zulmettiler. Benim Rabbi Rahimim ve Halik Hakimim o zulmü bana merhamete çevirdi ki, 90 sene manevi bir ömrü kazandıracak şu şuhur selasede beni bir halvet mergubeye ve bir uzlet makbuleye koymaya çevirdi. Elhamdülillahi ala kulli hal. İşte hal ve istirahatim böyle. İkinci sualiniz, neden vesika almak için müracaat etmiyorsun? El cevap, şu meselede ben kaderin mahkumuyum. Ehli dünyanın mahkumu değilim. Kadere müracaat ediyorum. Ne vakit izin verirse, rızkımı buradan ne vakit keserse o vakit giderim. Şu mananın hakikati şudur ki, başa gelen her işte iki sebep var. Biri zahiri, diğeri hakiki. Ehli dünya zahiri bir sebep oldu, beni buraya getirdi. Kader ilahi ise sebebi hakikidir. Beni bu inzivaya mahkûm etti. Sebebi zahiri zulmetti, sebebi hakiki ise adalet etti. Zahiresi şöyle düşündü: Şu adam ziyadesiyle ilme ve dine hizmet eder. Belki dünyamıza karışır. İhtimaliyle beni edip, üç cihetle katmerli bir zulüm etti. Kader ilahi ise benim için gördü ki hakkıyla ve ihlasla ilme ve dine hizmet edemiyorum. Beni bu nefye mahkûm etti onların bu katmerli zulmünü muzaaf bir rahmete çevirdi. Madem ki nefkimde kader hakimdir ve o kader adildir, ona müracaat ederim. Zahiri sebep ise zaten bahane evinden bir şeyleri var. Demek onlara müracaat manasızdır. Eğer onların elinde bir hak veya kuvvetli bir esbab bulunsaydı, o vakit onlara karşı da müracaat olunurdu. Başlarını yesin, dünyalarını tamamen bıraktığım, ve ayaklarına dolaşsın siyasetlerini büsbütün terk ettiğim halde, düşündükleri bahaneler, evhamlar elbette asılsız olduğundan onlara müracaatla o evhamlara bir hakikat vermek istemiyorum. Eğer uçları ecnebi elinde olan dünya siyasetine karışmak için bir iştiham olsaydı, değil sekiz sene, belki sekiz saat kalmayacak tereşşuh edecekti, kendini gösterecekti. Halbuki sekiz senedir bir tek gazete okumak arzum olmadı ve okumadım.'' Dört senedir burada tahtı nezarette bulunuyorum, hiçbir tereşuh görünmedi. Demek Kur'an-ı Hakim'in hizmetinin bütün siyasetlerin fevkinde bir ulviyeti var ki, çoğu yalancılıktan ibaret olan dünya siyasetine tenezzüle meydan vermiyor. Adem müracaatımın ikinci sebebi şudur ki, haksızlığı hak zanneden adamlara karşı hak dava etmek, hakka bir nevi haksızlıktır. Bu nevi haksızlığı irtikab etmek istemem. Üçüncü sualiniz. Dünyanın siyasetine karşı ne için bu kadar lakaytsın? Bu kadar safahat aleme karşı tavrını hiç bozmuyorsun. Bu safahatı hoş mu görüyorsun? Veyahut korkuyor musun ki sükut ediyorsun? El cevap, Kur'an hakimin hizmeti beni şiddetli bir surette siyaset aleminden men etti. Hatta düşünmesini de bana unutturdu. Yoksa bütün sergüzeşli hayatım şahittir ki, hak gördüğüm meslekte gitmeye karşı korku elimi tutup men edememiş ve edemiyor. Hem neden korkum olacak? Dünya ile ecelimden başka bir alakam yok. Çoluk çocuğumu düşüneceğim yok. Malımı düşüneceğim yok. Hanedanımın şerefini düşüneceğim yok. Riyakar bir şöhreti kazibeden ibaret olan şan ve şerefi dünyeviyenin muhafazasına değil, kırılmasına yardım edene rahmet. Kaldı ecelim. O, Halık-ı Zülcelal'in elindedir. Kimin haddi var ki vakti gelmeden ona ilişsin? Zaten izzetle mevti, zilletle hayata tercih edenlerdeniz. Eski Said gibi birisi şöyle demiş. Ve nahnu unasul la tavassuta beynena lana dun el alemine bil kabr. Belki hizmeti Kur'an beni hayatı ictimaiye, siyasiye, beşeriyeyi düşünmekten men ediyor. Şöyle ki hayatı beşeriye bir yolculuktur. Şu zamanda Kur'an'ın nuruyla gördüm ki o yol bir bataklığa girdi mülevves ve ufunetli bir çamur içinde kafile-i beşer düşe kalka gidiyor. Bir kısmı selametli bir yolda gider. Bir kısmı mümkün olduğu kadar çamurdan, bataklıktan kurtulmak için bazı vasıtaları bulmuş. Bir kısmı ekseri, o ufunetli, pis, çamurlu bataklık içinde karanlıkta gidiyor. Yüzde yirmisi sarhoşluk sebebiyle o pis çamuru miskü amber zannederek yüzüne gözüne bulaştırıyor. Düşerek kalkarak gider, ta boğulur. Yüzde sekseni ise bataklığı anlar, ufunetli, pis olduğunu hisseder, fakat mütehayirdirler, selametli yolu göremiyorlar. İşte bunlara karşı iki çare var. Birisi, topuz ile o sarhoş yirmisini ayıltmaktır. İkincisi, bir nur göstermekle mütehayirlere selamet yolunu ira etmektir. Ben bakıyorum ki yirmiye karşı 80 adam elinde topuz tutuyor.'' Halbuki o biçare ve mütehayyir olan seksene karşı hakkıyla nur gösterilmiyor. Gösterilse de bir elinde hem sopa hem nur olduğu için emniyetsiz oluyor. Mütehayyir adam, acaba nurla beni celbedip topuzla dövmek mi istiyor diye telaş eder. Hem de bazen arızalarla topuz kırıldığı vakit nurdaki uçar veya söner. İşte o bataklık ise gaflet kerane ve dalalet pişe olan sefihane hayatı içtimayeyi beşeriyedir. O sarhoşlar, dalaletle telezzüz eden mütemerritlerdir. O mütehayir olanlar, dalaletten nefret edenlerdir fakat çıkamıyorlar. Kurtulmak istiyorlar, yol bulamıyorlar. Mütehayir insanlardır. O topuzlar ise siyaset cereyanlarıdır. O nurlar ise hakaik-ı Kur'aniyedir. Nura karşı kavga edilmez, ona karşı adavet edilmez. Sırf şeytan racimden başka ondan nefret eden olmaz. İşte ben de nuru Kur'an'ı elde tutmak için Eûzu billâhi mineşşeytân ve Siyaset" deyip siyaset topuzuna atarak iki elim ile nura sarıldım. Gördüm ki siyaset cereyanlarında hem muvafıkta hem muhalifte o aşıkları var. Bütün siyaset cereyanlarının ve tarafgirliklerin çok fevkinde ve onların garazkerane telakkiyatlarından müberra ve safi olan bir makamda verilen ders-i Kur'an ve gösterilen envâr ı Kur'aniyeden hiçbir taraf ve hiçbir kısım çekinmemek ve ittiham etmemek gerektir. Meğer dinsizliği ve zındıkayı siyaset zannedip ona tarafkirlik eden insan suretinde şeytanlar ola veya beşer kıyafetinde hayvanlar ola. Elhamdülillah siyasetten tecerrüt sebebiyle Kur'an'ın elmas gibi hakikatlerini propagandayı siyaset ittihamı altında cam parçalarının kıymetine indirmedim. Belki gittikçe o elmaslar kıymetlerini her tayfenin nazarında parlak bir tarzda ziyadeleştiriyor. Elhamdülillahi ladey hedana lihaza fe ma kunna en le en hedan Allah Lekad caet rusul rabbina bil hak el baqi vel baqi